Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. E T S iki'deyiz arkadaşlar. Multiplayer Promos'tayız. Kirkenes'e gideceğiz. Sizler çok istediniz. Biz de Oyun Pas'tan Levent abiyle yapalım dedik. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Yüksel, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi şu an onda da kayıt var. Onun için bana da hoş geldin dedi. O videoyu da izleyebilirsiniz. Zaten aynı gün içerisinde yayınlanır. Saatlerini falan ayarlarız. Ee, benden önce yayınlanırsa zaten sağ üstte karttan şu anda bulabilirsiniz. Yolu göstereyim ben sizlere. Ee, nereden çıkıyoruz? Utsjoki'den çıkıyoruz ve Kirkenes'teki eve doğru gidiyoruz biliyorsunuz. Kirkenes'te bir evimiz var abi. Sizler de çok istiyordunuz abi evinize dönün falan diye dedik dönelim. Gideceğiz ve mekanın sahibi geri döndü yapacağız değil mi Levent abi?
Aynen öyle.
Evet, seni önden alalım.
Ben aynen ben önden çıkacağım. Videonun sahibi Yüksel, o yüzden ben önden gidiyorum. Yolda tabii geçişmeler falan yaparız.
Evet.
Kısa yoldan mı gidelim, uzun yoldan mı Yüksel?
Valla sen götür bizi istediğin yerden, fark etmez. Hangi yer daha güzelse maksat sürelim, gezelim.
Tamam. Okey, olur. Tamam, normal yoldan gidelim o zaman.
Ee, Levent Bey'de şu an M A N var. Ee, M A N'dan izlemek istiyorsanız oraya gidin. İşte bende Scania Harfiyat arabası var. Klasikleşmiş zaten bu benim için. Ee, buradan izlemek istiyorsanız burada kalın. İkisini de izleyin veya kafanıza göre takılın. Bazı sollamanları olabilir. İki açıdan da bakabilirsiniz. Ee, böyle farklı da bir olay yapalım dedik.
Aynen öyle.
Olay bu şekilde. Evet, şimdi önümde Kron Dorse ile gidiyor. Kron'la alakalı da bir gelişme var E T S iki tarafında. Ee, siz yavaştan bahsedin Levent Bey. Biz de dinleyelim hep birlikte.
Ee, uzun zamandır zaten S C S'nin Instagram hesabından olsun, S C S bloglarından olsun bir paylaşım yapılıyordu Kron'la alakalı. Yeni dorseyi gösteriyorlardı. Üstü açık e, bir dorse vardı.
Sal Dorse diye tabir ettiğimiz.
Evet, evet. E, o dorse e, çeşitliliğiyle beraber artık oyuna gelmesi planlanıyor. Zaten ben bunu birçok videomda söyledim. bir otuz yedi ile gelmesi düşünülen bir dorseydi. Gecikebilir tabii bu, e, ileriki zamanlara, ileriki güncellemelere yayınla, yayılacaktır. Onun haricinde bir gelişme daha oldu. S C S e, dronlarla beraber Kron, Dors, Kron fabrikasının e, görüntülerini almış. üç boyutlu görüntülerini, resimlerini, videolarını çekmiş. Bu da demek olabiliyor ki e, gelecek olan yeni nesil güncellemelerde, yeni nesil diyoruz artık, hani bir otuz yedi, bir otuz sekizde grafik güncellemesi falan olacaktı. O yüzden yeni nesil diyoruz.
Aynen.
E, bu güncellemeyle beraber de bu Kron mağazasına gidip showroom'undan dorse alma ihtimalimiz çok yüksek. Artı bir otuz yedi ile gelecek olan showroom içinde değil de böyle araç galerisi, e, modifiye ekranda yürüme özelliği, e, gelecek olan güncellemeyle showroom olayını getirirse eğer onda da yürüyebiliriz ki bu da gerçekten güzel olur. Bu tamamen varsayım ama.
Bu aslında bir nebze bizim tahminimiz. Hani böyle bir şey yok. Oyunda mesela İskandinavya'da nasıl Scania galerisi varsa aynı şekilde Kron da eklenecek. Almanya'da Kron'un olayı hani bir D L C de gerektirmeyecek. Direkt olay eklenir.
Ee, güzel. Hani çekici galerisini sembol olarak haritada da görebileceğiz. Şey, Dorse galerisini. Yani bu da güzel olacak. Ya şey olayı dikkatimi çekti. A T S'ye girenler vardır. Az önce Levent abi de bahsetti. bir otuz yedide servis ekranında yürüyorsun. Modifiye ekranında. Dedim ulan bu showroom gelse, Dorseler orada tek tek konulmuş falan, galeri havası veya insanlar falan da yürüyor yan taraftan.
Hı. Evet.
Biz de oraya girip yürüsek, dorseleri inceleyip alsak. Bu aynı olay çekici galerisine de gelebilir. Böyle bir şey olsa süper olurdu dedik. Böyle bir şey yok ama inşallah olur. Yani böyle de bir teori yürüttük ya.
Mesela Euro Truck Simulator'ın ilk oyununu oynayan arkadaşlar zaten bu showroom olayını bilirler. Showroom olayı E T S'de vardı. E T S ikide bu konsept birazcık daha değişti. Kolaylık açısından mı, göze hoş gelmesi açısından mı bilmiyorum ama ya gerçek galeri sistemini E T S iki ile kaybettik, onu söyleyeyim. Keşke E T S'nin...
Aynen, direkt ok tuşuyla değiştiriyoruz şu anda.
Evet.
Eskiden E T S'nin ilk sürümünde de vardı diye hatırlıyorum. Tek tek kamera geziyordu böyle showroom mantığı.
Evet, evet.
Bazı çekici hatta rampada falan duruyordu o showroom rampasında. O tarzda daha iyiydi aslında ya.
Evet. Aslında o geliştirilip arkadaşlar hem yürüme özelliği de oraya aktif edilerek daha güzel bir e, olay ortaya çıkarılabilir. Tabii S C S'nin nasıl bir mantıkla gittiğini, nasıl bir e, kafayla ilerlediğini bilemiyoruz. Son olarak da H S Social görüyorsunuz, bende eklentiler var zaten. Onun evet.
Ha, ben de göremiyorlar onu. Çünkü ben D L C'yi almadım.
Onun incelemesi falan ben yaptım.
Açıkçası demir boru hoşuma gitmiyor. Aynen.
Ee, onlar geldi son olarak, son D L C dört lira bir fiyatı var. Onu da videonun altına bırakırım arkadaşlar. Ben gidip bakabilirsiniz.
Aynen. Levent Bey onu aldı, incelemesini de yaptı ve ben almadım. Ben demir boru takmayı seven bir insan değilim. Tıra buna birazcık taktık. Bu aracın olayı birazcık farklı çünkü yani modifiyeli bir harfiyat tırı. Ya sevmiyorum ben demir takmayı ama o da güzel bir olay. Sevmiyorum diye D L C'yi kötülemiyorum. O yanlış olmasın. Lisanslı bir markanın, e, tır için ürettiği parçalar oyuna geliyor. Orada bir lisans, bir anlaşma var. Ya alınabilir. Meraklısı için diyelim. Ya böyle şeyler güzel ya.
Evet, hatta göstereyim ben dışarıdan manı.
Yani keşke daha çok böyle parça gelse. Aslında güzel olabilir.
Şu alttaki krom boru, üstteki uzun boru, bir de yan korumadaki boru. Onların ee, ya en kapsamlı tır zaten man olarak geldi. Bir de Scania, ikisine çok güzel parçalar geldi. Onun haricinde üvey evlat muamelesi gören Renault Premium'a da hiçbir şey gelmedi. Ne yazık ki.
Evet, premium'a gelmedi. Şimdi şöyle düşünmeyin. Neden fazla parça yok veya neden bazı sıralara gelmemiş? Bu gerçekteki bir olay. Hani şey diyenler falan oldu işte, borunun şurası daha niye daha uzun değil falan atıyorum gibi. O zaten yapılamaz. Hani bu gerçekte olan bir parça, gerçektekinin aynısı oyuna yansıtılıyor. Yani böyle düşünün, hayali bir parça değil çünkü bu olay. Yani sizin yaptığınız kodlama işi gibi değil.
İstedikleri gibi yapamazlar. Ortada bir lisans var Levent abi. Çünkü bu lisans alınıyor, parça yapılıyor. Bu tırda da aynı orantıda lisans sahibine bu gönderiliyor.
Hı hı.
O onayladıktan sonra ancak oyuna gelebiliyor. Yani lisans işleri de bu suretle uzuyor.
Ya birçok aracın da gecikmesi bu nedenden zaten arkadaşlar.
Aynen öyle işte yapıyor adamlar, markaya gönderiyorlar falan. Markadan geç cevap veriyor. Abi sonuçta bir marka babından düşündüğünde onlar için bir oyun. Yani böyle e, genç nesil hani dinamik bir marka da değilse, başındaki C E O özellikle genç bir de değilse haliyle tuhaf bakıyor.
Evet.
Oyun diyor yani, sal diyor. Oyun, çoluk çocuk gözüyle bakıyor. Onu ikna etmesi falan büyük bir sıkıntı. Hani burada büyük bir kitle olduğunu ona anlatamıyorsun marka sahiplerine. O sorundan dolayı da lisans olayı uzuyor ama A T S için Mac Anthem çekiliş, çekicisi geliyor. Çekilişi diyecektim. Ne alaka ya? Çekiliş demişken yakın bir zamanda çekiliş yapalım mı arkadaşlar? Oyun çekilişi. Hı, nasıl olur?
Geç geç beni geç.
Geçeyim.
Sinyal veriyorum iki saatten beri.
Aa, hiç anlamadım. Konuşuyordum ya. Bu sollayışı da Levent Bey'den izleyebilirsiniz. Oyun Pas'tan.
Ben şeyi kapatmamışım. Kapatayım onu.
Sağa dönüyoruz değil mi? Doğru.
Hı hı.
Özlemişim bu tırımı, bu yolları ya. Vallahi bayağıdır gelmiyoruz biz buralara.
Arkadaşlar ben aracın devirini düşük tutuyorum ki biraz endişe duydum aracın sesinden. Manın sesi bayağı fazla. Yükseli bastırabilir diye aracın sesini deviri biraz düş- düşük tutuyorum. Bağırmasın.
Ay, benim sesim için adam deviri düşük tutuyor yani.
Bilmiyorum. Çünkü hani benim sesim tamam ayrı kaydediliyor.
Güzel.
Ben istediğim gibi sesi fullleyip düşürebiliyorum ama Yüksel'inki aynı video içerisinde olduğu için aracın sesiyle,
Tabii direkt sistem sesini alıyor benim ses. Levent Bey'de de aynı şekilde.
evet, o yüzden biraz problem olabilir. Gerçi ben hiçbir zaman problemle karşılaşmadım ama <laughs> inşallah da olmaz yani.
Yani bunlar birazcık işin tekniği açıkçası ya. Evet, şimdi konuya gelecek olsak dedelerimiz dışarı çıkamıyor. <laughs> Amcalar, dedeler <laughs>
Evet. <laughs> Amcalar amcalara. Neydi o?
ay, ev hapsinde, tabancalar, amcalar, değişik bir şarkı.
<laughs> Evet. <laughs>
Ee, ya ülkemizde değişik, daha doğrusu dünyada değişik olaylar yaşanıyor. İşte adam yüz on iki arayıp yirmi dörtlü soda falan istiyor. E, keşke gazoz isteseydi, o ayıp etmiş de. Ee, polis getiriyor falan sodayı. İşte yoğurt isteyen falan oluyor. Yani değişik günlerden geçiyoruz. Vallahi ileride böyle çocuklarımıza, torunlarımıza falan anlatacağımız günler açıkçası.
Ölmezsek.
Tabii bu günleri atlatırsak, nesil devam ederse en azından anlatabileceğimiz günler yaşıyoruz. Vallahi tuhaf. Hani
Arkadan bir tane gelen var. Yüksel dikkat et bence. İki tane dorsesi var.
fark ettim, sıkıntı yok.
Geçişe bak be. O, o ne cesaret yiğidim, beni ara ya.
Bir tane daha geliyor aynı şekilde.
Tamam gelsin. Yol düz Allah'tan. Geçecekse geçsin burada. Geç hocam.
Kaza yaptı.
Evet. <laughs> Nasip olmadı geçmek.
Uçakla kalkan benim bu arada.
Aa,
Ha evet. <laughs>
boş zamanlarda da uçak kaldırıyor.
F S V'ye bir gönderi yapıyor. Aa bak bahçeye gitmiş, gördün mü?
Gitsin ya. Onlar oynuyor orada.
Şeye benzemedi. Ozan Beton'a benzemedi mi bu?
Ta, aynı Ozan Beton ha.
<laughs>
Bilenler bilir.
Dümdüz gitti, doğru yoldan aldı da.
Aman.
Oh.
Manyak şirket.
Çıldırırsın ya.
Şimdi Flight Simulator iki bin yirmiyi getirdin aklıma da oyun ne öyle ya.
O oyunu oynam. Bu arada ben e, planımı alacağım şey ya. İkinci el falan bir tane kol alacağım. Oynayacağım abi oyunu oynamam, oynamam lazım.
Vallahi güzel olur.
Kafayı yerim ben oynamazsa.
Ya şey böyle uçak sevmeyen birine bile sevdirecek bir oyun.
Evet.
Bakalım gelince de göreceğiz. Optimizasyon sorunundan hiç korkmadığım bir oyun o, biliyor musun?
Microsoft var çünkü arkasında benim de yani.
Evet. Ya asla bir optimizasyon tedirginim yok. Tedirginliğim yok daha doğrusu. Ha, başka bir şirket olsa güvenemiyorsun da.
Ya, ya ilk çıktığında biraz e, şey yapabilir arkadaşı, ona emin olabilirsin.
Microsoft ya.
Biraz salak saçma davranabilir ama hemen onu düzeltecektir Microsoft.
Aynen öyle. Evet, eve yaklaşıyoruz. Heyecan artıyor. <laughs> Bizim mekanlar.
Evet.
Şimdi evin önüne çekeceğiz. Arabayı Kirkenes'e bu bölüm inmiyoruz. Bir sonraki bölümde ineriz. Levent Bey gelir mi gelmez mi bilmiyorum artık.
Büyük bir ihtimal gelirim, onda da ortak video çekebiliriz.
Aynen. İki taraftan da izleyin. Siz de yazın yorumlara ne yapalım, neler yapalım. Beğenirseniz de şu multiplayer olayını artık devam etmek istiyoruz. Sizin beğenileriniz tabii ki önemli. Gerçi isteyen çoktu.
Evet.
Dedik artık bir çekelim ya.
Yüksel beni bir haftadan beri oyuna girdirmeye çalışıyor. Başından geçenleri anlatsın.
Vallahi bir bayağı uğraşıyorum da şimdi modla oynamaya başladı Levent Bey.
Biraz yavaş git de şu geçsin Yüksel senin.
Tamam.
Biraz sal onu.
Mod, modla oynadığı için de haliyle multiye gelmek istemiyor. Çünkü modu yok onun burada. Eyvallah dayı. Artık selam mı verdin, küfür mü ettin farkında değilim ama. Evet, karşıdaki de sıkıntıya soktu. Ha, gene burada olaylar dönüyor ya. Ha, neyse Levent Bey modla oynuyor işte. Range'deyi çok güzel modladı o kendine. O da multiplayer'le çalışmayınca haliyle girmek istemiyor.
Evet. Bu arabada garajdaydı.
Özlüyor arabasını.
Aldık, uçakla geldim ben buraya. O şeyim, Renault'um şeyde duruyor şu an Viyana'da. Viyana'ya bırakmıştık onu. Biraz bura-, buralarda zaman geçireceğiz Man'la beraber. Ee, daha sonrasında işte tekrar Viyana'ya gidip Renault'umu alırım. Ha bu demek olmuyor ki Renault'un buralara gelmeyeceği anlamına gelmiyor.
Aynen öyle.
Tabii illa gelecek ama bunun için biraz daha zaman arkadaşlar, bazı şeyleri istiyorum. Bazı şeyler olsa hani benim için bir sıkıntı olmayacak.
Biraz daha önü açılsa aslında şu TruckersMP'nin mod konusunda.
Evet. Ha, TruckersMP açısından bir gelişme oldu tabii. Bu gelişmeyi de söyleyeyim duyduğuma göre. Zaten az önce okudum ben onu. Ee, ismini falan değiştirdim. Düz oyun pas falan yaptım. Görürseniz şaşırmayın. Ve o benim.
<laughs>
Ee, TruckersMP'ye save edit olayı serbest oldu. Tekrardan. Yani bayağı ışık falan kodlayabiliyorsunuz artık diyebiliyorum. Onu da buradan söylemiş olalım.
Aynen. Ayrıca şey de diyordu onlar. İlkbahar modu mu ne destekleyecekmiş artık. O çıktığında göreceğiz. Büyük ihtimal Grims'in modunu destekleyecek gene.
Hı hı.
Ya bunlar güzel şeyler de işte eksik. Ben burada Sıl Megapack istiyorum abi. Şurada camma Türk bayrağı veya tırın içine nutuk falan koymak istiyorum yani.
Cecil'ın e, şey, Selçuk abinin modunu uyarlamamaları gerçekten çok saçma zaten hani.
Gel gel üstüme gel gel. Yol burada gel. Allah'ın davarı. Evet o saçma çünkü sadece biz görüyoruz kabin aksesuarını.
Evet.
Direkt hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor.
Ya bir de hani şöyle bir durum var. Ee, Cecil Megapack kabin aksesuarları konusunda tek bir gün şey. D L C diyeyim ben ona direkt ya.
<laughs> Baya D L C harbiden.
<laughs> Ya bu <laughs> evet.
Bir de çok stabil, hani hiçbir sorun yok.
Sen...
Bu arada düz gidelim, alttan çıkıp gelelim ya eve.
Tamam olur, fark etmez bana.
Oranın bir çilesini çekelim. <laughs> Yoksa bir anlamı yok.
Evet.
Direkt tepeden girmeyelim. Of be. Özlemişim ya.
Ya şoför arabayı kullanmış, tamam iyi güzel de. Allah.
Ufak bir dondum ben. Niye öyle oldu bilmiyorum.
Evet bir şey oldu orada. Adamlar benim gibi kullanmıyor arabayı ya.
Ya şoför öyle abi. Kendi mal değil sonuçta.
Yani. Ha bir de şoför benim şirketin şoförü dedi. Ben şoför çalıştırmıyorum artık. Çok arkadaşım bir arkadaş kullanıyordu bu arabayı da.
Ya sen, sen millete araba verirsen güvenip öyle olur.
Ne ya?
Evet bakın nerelere geldik, nerelere geldik. Buranın ismini şey koymuşlar. Gazoz Sokağı falan koymuşlar.
Gazoz sokağı mı? Allah.
Evin önüne gelip fotoğraf atanlar falan var. Teşekkür ederim hepinize. Dedikodular çıkmış ya, evleri satmışız falan diyorlarmış Levent abi de yok öyle bir şey yani.
Yok.
Eşyalı duruyor içinde.
Evet. Evler duruyor ya. Arada geliyorum ben buraya durmaya. Hani siz sanmayın multiplayer'de gelmiyoruz falan diye de ben geliyorum arada. Ben ziyaret ediyorum buraları.
Gelinir ya, gelinmez mi? Mecbur kaldırımlara çıkıyoruz gene, yapacak bir şey yok. Şöyle ben şuraya doğru gideyim. Levent Bey'in evi birazcık daha ön tarafta.
Vay be. Eyvallah dayı.
<laughs> Bir gidelim. Ya en son geçen de Renault ile gelmiştim ben buraya. Bir gün kaldım, geri gittim.
Şöyle durayım ya, fazla da oynamayacağım.
Evet. Hatta o geldiğim gün e, Kirkenes'e inmiştim. O videoyu atmıştım size. O gün buradaydım ben.
Evet, benim olay bitti. Yanaş sende. Güzel bir yolculuk oldu.
Tamam, benimki de böyle sıfır kamerasıyla tepeye çıkayım. Evet, sözü sana bırakıyorum Yüksel.
Evet dostlar, çıktık ve Kirkenes'e eve geldik. Bir sonraki bölümde madene ineceğiz. Bakalım, beğenileriniz de önemli. Neler yapalım, yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca size önereceğim bir seri var. Levent Bey'in kanalında, Oyun Pas YouTube kanalında çok güzel bir Grand Utopia Sıfırdan Hayat serisi var. İnanılmaz gerçekçi oynuyor. Seviyorsanız hani bu tarz gerçekçi olayları kesinlikle gidip bakın. Hani ben bile izliyorum. Ne kadar bıkmış olsam da E T S videosu izlemekten. O seri ayrı bir olay abi. Harbi harbi oturup izliyorum. Yani normalde izlemeyen biriyim E T S videosu falan. E işin ol-, içinde olunca tabii birazcık sıkıntı oluyor video izlemek.
Evet.
Neyse, açıklama kısmına linkini bırakacağım oynatma listesini. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Oyun Pas YouTube kanalına da abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.
Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları iz- izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yüksel'in linkini bırakıyorum aşağıya.
Ha bırak ha.
Ya da şurada.
<laughs> Ayıp oluyor ha.
<laughs> Ayıp oluyor. <laughs> Ay ay.
Bırak ha.